Bu videomuzda da yine 10 Diamond Lock çekilişimiz var. Katılmak için şartlar kanala abone olmak, videoyu beğenmek ve yorum kısmına Grow ID ile world name'inizi yazmak. Sol altta da görüyorsunuz, bir önceki videonun çekilişini yaptım. DL'yi dağıttım, bilginiz olsun. Şimdi videomuza geçelim. Merhaba dostlarım, videoma hoş geldiniz. Bugün Vend İşletme serisinin ikinci videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda oyun içi gems karşılığı satılan paketleri toplu nasıl alırız ve tek tek satarak toplam kaç TL kar ederiz, bunu öğreneceğiz. Bir önceki videomuzda itemleri stoklamıştık. O videoyu izlemediyseniz de sağ üstten izleyebilirsiniz. Bu videomuzda stok bulmaktan ziyade pack alıp satarak kar edeceğiz. Yakın zamanda canlı yayın yapmayı düşünüyorum. İtem stoklarımızı fuller ve aynı zamanda sohbet etmiş oluruz. Kaçırmadan izlemek isterseniz kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Duyurularda da paylaşırım zaten. Evet, şimdi ilk paketimize başlayalım. İlk paketimiz Surg paketi. Öncelikle Surg nedir? Surg oyunda DR yani doktor unvanı kazanmak için yapılan, oyuncuları iyileştirmek için kullanılan çeşitli eşyalar ve itemlerdir. Bu pack toplamda 3 adet ayrı ayrı şekilde satılır. Biz burada en yaygın olan ve en ekonomik Master Surg yani M-Surg alıyoruz. M-Surg paketinde toplamda ameliyat için gerekmekte olan 13 adet eşya çıkıyor. 13 eşyadan 20'şer tane çıkıyor her birinden. Ve yanında da iyileştirilebilir 5 adet Surg E yani robot ile geliyor. Bir paketten 20'şer adet 13 eşya ve 5 adet de robot ile geliyor. Bu paketin oyundaki maliyeti 45.000 gems. Yaklaşık bir paketin güncel fiyatı ise 31-32 VL civarında. Peki bu paketi toplu bir şekilde nasıl alırız? Bu paketi toplu bir şekilde bu ipek dünyasından bulabilirsiniz. Burada insanlar sattıkları paketleri ne kadar fiyattan sattıklarını yazarlar. Veya Discord'dan geçenki videoda bahsetmiştim. The Lost Nemo kanalında aratarak insanlarla görüşüp alabilirsiniz. Ben bu paketleri video öncesi aldım. Uzun sürmesin diye şimdi sizinle nasıl hesapladığımı uygulamalı biçimde anlatayım. Evet, burada gördüğünüz gibi toplamda 100 adet pack bulunuyor. Bunları hesaplamak için 100 çarpı 20 yani bir itemden 2000 adet toplamda olması gerekiyor. Bakın, sadece bu itemi sayarsak toplamda 10 adet 200'lük olduğunu görüyoruz. 13 tane item olduğunu sayarsak da bunların doğru olduğunu anlamış oluyoruz. Bunları size detaylı bir şekilde anlatmamın sebebi etrafta çok fazla scammer olması. Çok dikkatli olun, acele etmeyin ve kimseye güvenmeyin. Benim bildiğim ve yaygın olarak kullanılan toplamda 3 adet scam taktiği var. Onlardan bahsedeyim. İlki hesaplama scam'i. Size burada 200 pack olduğunu söylüyorlar. Siz ufak dalgınlığınıza gelip buranın 100 pack olduğunu hesaplayamazsanız sizden 2 kat fazla para alıyorlar. Böyle bir scam var. İkinci scam taktiği ise dünyaya hiçbir sorun olmuyor. Siz kontrol etseniz de çekleseniz problem yok. Sadece key koymuyorlar. Bu bayağı önce, neredeyse 7-8 senelik bir scam. Farklı itemler koyuyorlar trade'de. Key'i çekiyorlar ve siz boşu boşuna ona DL vermiş oluyorsunuz. Üçüncüsü de Grow Scan scam'i. Bazı insanlar toplu bir şekilde dropluyorlar bu pack'leri, yani yan yana değil de üst üste dropluyorlar. Onlardan Şahsen ben almıyorum. Tercih etmiyorum. Çünkü eskiden beri bildiğim bir tane scam taktiği var. Toplu bir şekilde dropluyorlar. Sonra proxy ile çekiyorlar ya da üzerlerine alıyorlar. Growscan'de gözüküyor ama satış yapmaya geldiğinizde o itemleri çekmiş oluyorlar. Yani tabii hepsi öyle yapmıyor. Bazı insanlar gerçekten üst üste droplayıp satıyor da olabilir. Ama biraz daha dikkatli olun. Zaten bu şekilde droplayanlar çok yaygın genel olarak. Yani üst üste droplayanlar yaygın değil. Genelde yan yana dropluyorlar. Güveneceksiniz de az fiyatlarda güvenin. Çok fazla DL kaptırmayın en azından. Ha bir de bir paketten 5 robot çıkıyordu. 100 paketten de 500 tane robot olur. Zaten burada da görüyorsunuz 500 tane robot var. İstiyorsanız bir Growscan'e de bakalım. Bir açılsın hemen Growscan. Evet, gördüğünüz gibi 2000'şer adet 13 item ve 500 tane de robot bulunuyor. Yani bu dünya doğru olmuş oluyor. 100 pack oluyor. Bu dünyayı ben 32 DL'ye aldım. Şimdi bunları Vend Shop'a dizelim. Sonrasında da kaça satarız bir bakalım. Evet, vendleri yerleştirdim. Güncel fiyatlara bakmak için farklı satıcıların kaça sattıklarına bakmam gerekiyor. Bunun için de Buysurk dünyasına gideceğiz. Aynı zamanda biz de hem Buysurk dünyasında spam atarak hem de Discord üzerinden spam atarak oyuncuları dünyamıza çekebiliriz. Evet, burada gördüğünüz gibi kendi dünyalarına insanlar spam atıyor. Mesela şuradan rastgele bir dünyaya gidelim. Ne varmış? QFN mesela. QFN dünyasına gidelim.
Evet, burada gördüğünüz gibi adam satıyor. Bazı itemler ucuzken bazıları pahalı. Bunun sebebi taleplerinden dolayı. Bazı itemler çok kullanılırken bazıları hiç kullanılmıyor. Çoğunun fiyatına baktım. Şimdi gidelim kendi shop'umuzda fiyatları belirleyelim. Evet, şimdi bakalım. Anesteziyi 12 tanesi birden satabileceğimizi düşünüyorum. Antibiyotik 10 tanesi bir. Antiseptik 13 tanesi birden satılır. Clamp 13 tanesi bir. Defibrilatör 13 tanesi birden. Lab kit 13 tanesi 1 VL. Pins 13 tanesi 1 VL. Scalpel 10 tanesi 1 VL. Splint 12 tanesi 1 VL. Sponge 11 tanesi 1 VL. Stit 1 VL'den, bir tanesi 1 VL'den satılıyor. Transfusion 13 tanesi 1 VL. Ultrason 12 tanesi 1 VL. Ve son olarak Surg E'de 3 tanesi 1 VL olarak satılıyor. Bu fiyatlar pahalı gelebilir. Pahalı yapmamın sebebi de daha fazla kar etmek. Şu an bunları hesapladığımızda yaklaşık olarak bana 35 DL civarında geliyor. Yani ben 32 DL'ye almış olduğumu varsayarsak toplamda bizim edeceğimiz kar 3 DL civarında. 100 pek aldım. 100 pekten 3 DL kar ederiz tüm hepsini satarsak. Stitleri tanesi 1 VL'den satabilirseniz daha çok kar edersiniz. Ama ben stitleri 200 tanesi 145'ten olarak hesapladım. Kendi 35 DL içerisinde. Bunun sebebi de stitler normalde bu surukta direkt olarak 200 perden satılıyor. 145 VL, 150 VL'ye satılıyor. Tanesi birden de satabilirsiniz ama çok fazla alıcısı olmaz. Hani eğer satamazsanız Buysurg'a gidip oradan 200 perden satabilirsiniz. Genel olarak 3 DL karı var 100 pekte. Doktor title için çok fazla uğraşan var. O yüzden bu peki satmak bayağı basit. Özellikle ucuzdan verirseniz, yani hepsini 14'ten satmayı planlarsınız mesela. Stit haricinde ya da diğer başka daha pahalı olanlar haricinde çok daha hızlı satarsınız. Çok daha fazla pek satarsınız. Yani sürümden kazanmış olursunuz. Surg peklerinin alıcısı fazla yani. Bundan sonraki söyleyeceğim iki tane pekte bu kadar alıcı yok. O yüzden eskiden de yapıyordum ben bunu. Yapmanızı tavsiye ettiğim en iyi peklerden biri. Hadi şimdi bir sonraki peke geçelim.
Evet, bir sonraki paketimizin ismi Crime Pack. Öncelikle Crime Pack nedir? Crime Pack oyunda bulunan hırsızları çözmek ve yok etmek için kullanılan itemlerden oluşur. Crime eşyaları genelde karnaval etkinliğinde daha çok satın alınır. Bunun sebebi de karnaval etkinliğindeki bir tane görevden kaynaklı. Crime Pack'leri nereden bulabiliriz? Yine aynı şekilde BuyPack'ten bulabiliriz. Aynı zamanda Discord üzerinden de The Lost Nemo kanalından rahatlıkla bulabiliriz. Ben Discord'da buldum. Oyundaki maliyeti şu anda 5K Gems. Güncel fiyatı ise 3.1-3.3 VL arası değişiyor. Bir adet Crime paketinden bir tane Crime Wave ve 5 rastgele kartın her birinden 5 adet çıkmaktadır. Toplamda 20 adet kart bulunuyor. 20 kartın arasından 5 tane kart çıkıyor. Hepsinden de 5'er tane oluyor. Kartlar şansa göre geldiği için hesaplamamızı da ona göre yapacağız. Şimdi aldığımız pakete geçelim ve hesaplamayı yapalım. Evet, burada gördüğünüz gibi 490 adet pack bulunuyor. Ben bu Crime Wave'i yanlışlıkla bastım. O yüzden bir tane eksik burada. Her pack'ten bir tane Crime Wave olması gerektiğinden burada 590 tane var. Şimdi peki bu dünyayı doğru olup olmadığını nasıl hesaplayacağız? Şöyle ki eğer bu kadar büyük bir pack alıyorsanız 20 kartın hepsi adama çıkmış olması gerekiyor. Yani bir tane kart eksik olsa bile almayın. Eğer 2-3 pack alacaksanız da şansa çıktığı için 5 kart, çoğu kart eksik olacaktır. Ama 590 tane pack'ten illaki 20 tanesi denk gelir. Denk gelmeme ihtimali yok yani. Biz bu sefer hangi karttan ne kadar olduğuna değil de toplam kaç kart olduğuna bakacağız. Bir paketten 5'er adet 5 kart çıkıyordu. Yani toplam 25 kart çıkıyor bize bir paketten. 490 çarpı 25 yaparsak 12.250 adet toplamda kart olması gerekiyor. Ben bu kartları alırken saydım. Şu an videoda saymayacağım. Çok uzun sürer. Ama size Growscan'de göstereyim. Burada gördüğünüz gibi 20'şer adet kart var ve hepsinden 600-700 tane var. Ben burayı 15 TL 20 VL'ye aldım. Şimdi bunları Vendshop'a taşıyalım.
Evet, pack'leri bitirdim. Vendlere koydum. Bunların şimdi fiyatlarını belirleyeceğiz. Ama fiyatları genel olarak kişiden kişiye göre değişiyor. Crime'da açıkçası fiyatlar çok da önemli değil. Ben genel olarak ortalama bir fiyatlar buldum. Onları koyacağım. Tek tek söylemek yerine direkt ekranda karşınıza çıkacak biraz sonra. Tüm hepsini kaç VL koyduğumu inceleyebilirsiniz. Evet dostlar, tüm hepsini fiyatlandırma yaptım. Bu fiyatlar çok pahalı olabilir. Hatta çoğunu değiştirmem gerekiyor yüksek ihtimal. Ben bu 490 peki 15 DL 20 VL'ye almıştım. Eğer bu fiyatlardan hepsini satabilirsem yaklaşık 24 DL gibi bir miktar elime geçiyor. Hızlı satılacağını düşünmüyorum ama. Bence en mantıklısı ucuza satmak ve hızlı bir şekilde satışlarınızı beklemeden yenisini eklemek stokları. Tüm hepsini satarsak ortalama kar 7 DL. Bu Crime Pack'leri de Discord'da spam atarak satacağım. Ve aynı zamanda da Büyük Crime dünyasında da spam atabilirim. Hadi gelin son paketimize geçelim. Bir sonraki paketimiz Gala Pack. Gala, Startopia görevleri için kullanılmaktadır. İçerisinde 12 itemden her birinden 5'er tane çıkmaktadır. Ve yanında da 25 adet yakıt ile gelir. Bir paketin oyundaki maliyeti 15.000 gems. Güncel fiyatı ise 9 VL'dir. Bu peki ben Discord üzerinde buldum. Muhtemelen Discord üzerinden de satış yaparım. Siz bu Gala'ya gidip test spam atabilirsiniz. Şimdi gelin aldığım paketi yakından inceleyelim. Evet, burada gördüğünüz gibi 200 adet pack var. 200 pack'te bir tane itemden 1000 tane olur. Bakın burada gördüğünüz gibi 1000 tane var. 12 tane de item olduğunu sayarsak buranın doğru olduğunu anlamış oluyoruz. Aynı zamanda bir tane pack'ten 25 tane çıkıyordu. 200 tane pack'ten de 5000 tane eder. Burada da gördüğünüz gibi 5000 tane var. İstiyorsanız bir Grow Scan'le de bakalım. Evet, gördüğünüz gibi burada da Grow Scan'de de gözüküyor. Şimdi bunları vendlere yerleştirelim.
Evet dostlar, vendlere yerleştirdim. Fiyatları da girdim. Zaten bunların fiyatları bayağı basit. Hepsi 13 tanesi birden satılıyor neredeyse. 2 tane şey hariç. Biri drone. Drone bir tanesi birden satılıyor. Teleporter Change. Teleporter Change'in de iki tanesi bir VL olarak satılıyor. Onun dışında bir de yakıt var. Yakıtımız da 100 tanesi 1 olarak satılıyor. 200 gala peki ben 18 DL'ye aldım. Bunların hepsini satarsak da 23 DL gelecek bana. Yani toplamda 5 DL kar etmiş olacağız 200 pack'te. Evet, genel olarak videomuz bu kadardı. Bu videoda 3 farklı pack'e yer vermek istedim. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.